İşte Karabasan da %80 yine bir cindir. Hani bu ihtimaller çok yüksek. Mesela uyku, uyurgezerlik dedik değil mi? İşte buna ne dedim? Mesela %80 ihtimal cinlerle alakalı. Aynı şekilde Karabasan da öyle. Hani büyük ihtimal bu da cinlerle alakalıdır.
Koruma yöntemi cinlerden, musallattan korunma olarak neyi öneriyorsunuz?
Okuyacağız. Yani kendimiz okumamız lazım. Abdestli durmamız lazım, yatmamız lazım. Karabasan gelen insanlar da yine bizim söylediğimiz mesela ayetler var. Bunları yapsınlar bir bardak su yine aynı şekilde insanların üzerine okusunlar. İçirip yatsınlar. Mesela birkaç gün sonra baksınlar. Bu ya azalacaktır ya da kalkacaktır ortadan. Bunu anladıkları zaman zaten şunu düşünmeleri lazım. Ya bununla geçiyorsa burada başka bir şey var. İşte cinler olduğu için bu hemen azalır. Ayetel Kürsü, Felak Nas, Şems Suresi 1. ayetten 9. ayete kadar, En'am Suresi 1. ayetten 3. ayete kadar, Fatır Suresi 41, Rahman Suresi 33. ayet. Şimdi mesela 1'den 9'a kadar dedim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ayet. Ben kısa olarak söyledim. Bunları gece yatmadan bir bardak suyu okusunlar, içsinler. 7 gün boyunca bunlara devam ederlerse Allah'ın izniyle onların üzerindeki o sıkıntı yavaş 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 gider. Bir şey kalmaz. Zaten yapmaya başladıkları günden sonra direkt rahatlamayı anlayacaklar. Ama buna devam etsinler 7 gün. Ondan sonra kolay kolay bir problem kalmaz yani.